Rezil olduğumla kaldım.
Yo yo rezil olmadın ya. Güzeldi, espriliydi.
Komik de. İyi yediniz beni ama.
Evet, seni kandırmak kolay ama.
Evet hocam ya, ben çok...
Telefonda tencere şey, tabak aldığın oluyor mu hiç böyle? E, evin önüne senetli gelenler oluyor mu bilmiyorum.
Hayır ama başıma hep böyle saçma sapan şeyler geliyor.
E, gel, geliyordur, geliyordur.
Siz hep şey diyorsunuz ya, insan hayatta bir kere dolandırılır.
Yok öyle bir şey değil. Bence sen birden fazla olacaksın.
<laughs> Hayır hocam ya.
Su yutmayan kişilerde geçerli o. Su yutanlarda değil.
Öyle mi? Bu detayı şu an veriyorsunuz ama.
Evet. E işte şimdi söyledim.
Ben inanmıştım çünkü dolandırılmayacağıma.
Yo yo çok net dolandırılırsın sen.
Küçük bir şey olsun bari.
E küçük olur canım. Senden başka bir şey adam kalkıp on trilyonluk senedi imzalattırsa ne yani? Sonucu gelmez.
Evet, o olmayan bir şey zaten.
beş yüz lira bin lira.
<laughs> Kurtaramaz o yüzden.
<coughs> beş yüz lira bin lira.
Evet, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Hasta mısınız siz?
Yo değilim. Şu Miloş'tan falan böyle burun akıntısı falan geliyor klasik. Böyle bir tur atıp çıkıyor bizimkiler. Hep böyle oluyor. Ama öyle bir şey gelmiş yine Milenay'da.
Çocuklar tabii. Onlar.
Vallahi şu anaokul var ya, anaokul mahvetti bu sene bizi. Milenay'ın anaokulunda yani herhalde çocuk bir ömürde geçireceği bütün hastalıkları geçirdi herhalde, öyle söyleyeyim sana.
En azından büyüdüğünde rahat eder.
E tabi tabi tabi.
Ben de son bir ay için aynı şeyi söylüyorum. Herhalde geçirebilecek bütün hastalıkları toptan geçirip.
Evet sen de bayağıdır hastasın evet.
Ee, evet ya. Gerçekten hocam bu lanet gibi herhalde. Bir hasta olunca sonsuza kadar hasta olmaya devam ediyorsun gibi hissediyorum.
E adapte oluyor sanki.
Ve alışıyor bedenin ve bağışıklık düşüyor.
<coughs> Evet.
İşte öksürdüğünüz için sordum bu arada.
Evet evet.
Geçen haftaki videomuza çok güzel dönüşler aldık.
Ne oldu? Ben izleyemedim, kusura bakmayın.
<laughs> Hocam bunu bari videoda söyleme.
Ay şöyle izleyemedim yani cevap yazanları, dönüşleri izleyemedim o anlamda.
<laughs>
Videoyu izledim canım, ben çektim zaten, başkası çekmedi ya.
Beni güzel yediniz gerçekten.
Ha evet, evet. Hala inanıyor musun?
Ben sürekli yeniliyorum. Tabii ki inanıyorum.
Bence sen ara sıra da böyle random yap burçlarda. Bir tanesini oku, bu benim galiba de. Sen çıkarsan sen haklısın.
Geçen videoda söylediğim e, astrolog vardı ya, Can.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
O bundan bir ay önce falan.
O da tövbe etti artık, Mert Hoca'ya inandı diyecek.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hayır.
O da tövbe attı. Evet.
Bir ay önce falan bir video çekmişti.
Evet.
Ben hatta o videodan da size bir şeyler anlatmıştım.
Tamam.
Beni asla dinlemediğiniz için hatırlamıyorsunuzdur.
Yo hatırlarım da hatırlat ama yine de.
Ee, şeyle, ülkeyle alakalı işte Haziran'a kadar her şeyin kötüye gideceğini, sonra daha iyi olacağını falan.
Hı. Hı. Hı.
Ee, bu patlamayı da, İstanbul'da bir patlama yaşandı ya, bunu da o videonun içerisinde söylemişti.
Hı. Ne zaman, nasıl söyledi?
Bir ay önce, hatta bir ay bile değil, tam sanırım tam bir ay, dört hafta önce, evet.
Tamam. <coughs> Evet.
E, dört hafta öncesi paylaştığı videoda dedi ki lütfen kalabalık yerlere girmeyin.
Hı.
Şu an e, döngüsü olarak kötü bir dönemdeyiz. E, terör olayları, patlama, işte saldırı gibi böyle hani kitlesel e, şeyler yaşanabilir.
Hı.
O yüzden mümkün olabildiğince evde kalın ve kalabalık ortamlara girmeyin demişti.
Tamam. Şimdi ben sana o zaman özet geçiyorum bunu. Şöyle düşünelim. Biz e, Kaliforniya'da yaşamıyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz. Altımızda Suriye yanıyor. Yanımızda Irak, İran yanıyor. Yukarıda Rusya, Ukrayna yanıyor. Ee, Azerbaycan, Ermenistan yanıyor.
Sol tarafımızda Yunanistan her gün sizi mahvedeceğim diyor. Bu ülkede bunları tahmin edebilmek çok zor değil be. Ha? Değil mi?
Ama tam tarihine denk gelmesi.
Yani ben de sana söyleyeyim. Bence sen e, böyle gece geç vakitte ormanlık alanda gezme. Başına bir şey gelebilir. Şimdi bu tahmin mi oluyor? E, Türkiye'de yaşıyorsan gelebilir, değil mi?
Evet.
Yani o yüzden hani ülkemizi kötülemek için değil. Bu ara zaten herkes söylüyor bunu. O yüzden bu tür şeylerde yani hani ben geleceği tahmin edebilecek bir insanın var olduğunu düşünmüyorum. Hiç kimse. İşte şu eski Bulgaristanlı e, baba neydi? Çok meşhur, öldü, rahmetli oldu ya.
Ha, duydum da adını bilemedim.
Onun da işte şeyleri varmış, işte şu tarihte şu olacakmış, bu tarihte bu olacakmış. Mümkün gelmiyor bana. Ha, sezgiler vardır. Nasıl söyleyeyim? Bir akşam yemektesindir. Berk'le berabersindir ya da yalnız başınasındır. Berk o gün yoktur, işi vardır. Ee, gidişatı sezersin. Yani tatsız bir yolda gidiyoruz. Burada benim başıma bir şeyler gelebilir. Bu sezgilerdir. Ama bu benim işte iki saat sonra başıma şu gelecek dediğin zaman bu saçmalamaktır. Benim şahsi fikrim bu yöndedir. O yüzden bana pek inandırıcı gelmiyor Alara.
Hocam inan inanmayın diyorsunuz ama şimdi sonuçta adam dört hafta önce bunu söylemiş.
Hı. Hı.
Bu tarih için söylemiş. Ben nasıl buna inanmayayım?
Tarih söylemiyor.
Ama bu zaman dilimi için dedi.
E bu zaman dilimi derken zaman diliminde günler var, haftalar var.
Hayır işte Haziran'a kadar ki zaman dilimi.
İlkokula dönelim mi? Haftada yedi gün var.
Ama Haziran'a kadar ki.
Ayda dört hafta var. Senede on iki ay var. Zaman dilimi çok geniş bir kavram.
Peki hocam, ben size bir söz okuyacağım. Konuyu tamamen kapatıp size müthiş bir soru soracağım.
Oku bak. Tamam. <coughs> Sor bakayım.
Şimdi bu, bu çok derin, bunu nasıl çözeceğimi bilmiyorum.
Hı.
Bir, bu, geçen karşıma çıktı bu tamamen. Kötülük olmadan iyi kavramı olmazdı.
Hı.
Öyleyse birini kötü yapan nedir?
Kötülük olmadan iyilik kavramı ortaya çıkmaz. Bu şeye gidiyor. Habil'le Kabil'e kadar uzanır herhalde bunun başı.
Ay.
Tabii ilk kötülük onlar biliyorsun. Dini yönden bakarsan.
Evet, evet, evet. Aha.
Ya kötülük olmadan iyilik ortaya çıkmaz çok iddialı bir cümle olmuş ama doğru söylüyor aslında. Şimdi düşünüyorum. Daha önce konuşmadığımız için düşünüyorum.
Tabii tabii, evet. Daha önce hiç, hiç...
Ya kötülük çok farklı bir kavram. Bence e, tamamının altında şey yatıyor. Vicdan problemi yatıyor. Yani vicdanlı insanlar ve vicdansız insanlar olarak yatıyor. Bir insanın kalbinde vicdan şeyi varsa, e, nasıl söyleyeyim bunu sana, o duygu varsa bir insanın kötülük yapması neredeyse imkansız gibi geliyor bana. E, vicdansız insanlarda burada tabii ki burada rahatsız insanlar var, psikiyatrik rahatsızlıklar var.
Hı hı.
Bu yaptığı kötülükten haz alan insan, bu bir rahatsızlık. Ama gene diğer anlamdan bakarsan dediğin gibi Kötülük çok derin bir kavram ya.
Bir de nedir yani kötülüğü, kötülüğü biz mi yarattık aslında bir nevi?
<coughs> Teşekkür ediyorum Orkun.
Yani hani toplumun yarattığı bir kötü var bir yerde sanki. Bir yerde de ben de bu arada sizinle birlikte düşünüyorum, sesli düşünüyorum.
Ya ahlak ve vicdan çok farklı iki kavram. Ahlak ve vicdansız insanlar e, özellikle şu dünyada çok ön plandalar. Çünkü bunlar işte e, Niccolo Machiavelli'nin dediği gibi e, başarıya giden yolda her şey mübahtırla gidiyorlar. Senin yüzünden ölüyordum vallahi. Zor nefes aldım. Öldürünce bakalım ne yapacaksın?
Hocam Allah korusun.
Kına yakarsınız artık. E, el birliğiyle kına yakarsınız.
Biz.
Evet siz. All together.
Allah korusun hocam demeyi. Ben hastalandım da azıcık öncesinde.
İyilik kötülükten bahsediyordu. Bundan daha bir kötülük yapamaz bana herhalde yani.
<laughs> Mikrop taşıyarak.
Evet evet. Ee,
Ama ben mi taşıdım bence bundan çok emin olamayız.
benim ben de emin değilim. Kızımı da suçlayamam ama.
Çünkü tamam ben ben tamam ben zaten o zaman kurban olmaya hazırım, sorun yok.
Ya yine seni suçlayacağım. Kalkıp da kızım. Evet.
<laughs> Kötülük diyorduk. Kötülük o zaman ne? Toplumun yarattığı bir şey mi?
Kötülük bence bireysel olarak da olan bir şey. Şöyle dediğim gibi başta konuşamadım öksürükten ama e, aslındaki sorun şu: vicdansızlık. Şimdi bir insan bile bile kötülük yapmaya çalışıyorsa, ki bu çok fazla karşılaşıyoruz, çok nadir olan olaylar değil. Bu vicdanla alakalı bir problem e, bence. E, vicdanı olan insanlar, vicdan çok geniş bir kavram tabii ki ama vicdanı olan insanlar, iyi doğru, doğruyu yargılayabilen, değerlendirebilen insanların kötülük yapabilmesine e, çok imkansız görüyorum. Yani ben hayatımda bilerek kötülük yaptığımı düşünmüyorum. Hiç yapmadım. Hı hı. Hiç, bir kez bile. E, çünkü bu vicdanla yargılanmandır. Yani e, mesela Mert'e hep söylerim ben, asla bizim eve yalan girmeyecek diye. Şimdi yalanla kötülüğün ne alakası var? Aslında yalan söylemek de kendine yaptığın bir kötülük. Çünkü onu vicdanında değerlendirsin, o seni rahatsız ediyorsa e, kötülük yapamazsın. Aynı şekilde çocukları vicdanlı yetiştirebilirsek, böyle artık yeni nesil çocuklar biraz daha, nasıl anlatayım sana, ruhsuz insanlar, ruhsuz yaratıklar.
Evet.
Ama biraz daha ruh katabilirsek onlara, vicdan nedir vesaire nedir, duygular, insanlık, anlaşma, iletişim, bunların hepsini öğretebilirsek bence kötülük ortadan kalkar ama şu şartlarda dünyada biraz zor gibi gözüküyor.
Peki hani şeyi düşündüm siz konuşurken, iyinin olması için kötüye de ihtiyacımız yok mu?
Ya aslında şöyle bir şey var. Bu şeye benziyor biliyor musun? Hani e, çok bariz örnek vermek gibi gerekirse Mansur Yavaş Ankara'ya belediye başkanı oldu. Şu anda yaptığı iş yapması gereken iş. Yani görevini yapıyor. Oo biz çok iyi diyoruz. Niye? Daha önceki kötü olduğu için.
İşte.
Ya iş ona dönüyor. Aslında e, iyilik olması için de doğru söylüyorsun. Bir miktar kötülük olması gerekiyor. Yani hani e, çarkların doğru döndüğü, insanların sistemli olarak birbirine anlaşmalı ve düzgün işlerini yaptığı, liyakatın esas aldığı ve insanların görevlerini doğru yaptığı yerlerde E, iyilik yapma diye bir şey olmaması lazım. Görevi bu olması lazım ama e, bu biraz böyle oluyor gibi gözüküyor.
Tabii.
Yani sözün aslında söylediğin sözün kökeni doğru gibi gözüküyor.
Bir de şey düşünüyorum, ay, iyi ve kötü aslında değişen şeyler mi o zaman? Yani hani bana göre iyi olan bir şey size göre kötü olabilir mi? Bu çok bu bunu çok kullanan çok insan var ya hani benim doğrum, benim yanlışım, benim iyiyim, benim kötüm gibi.
Yok be, yok o ya kendiniz için hangi karar verirseniz verin, bu bizi ilgilendirmiyor ama başkası için karar verirken.
Tabii.
Şimdi ben buradan Alara'ya bir tokat sallasam ki böyle bir şey olmaz, biliyorsunuz kadınlara şiddet karşıyız ama bunun sanası banası göresi var mı?
Yok tabii ki.
Anlatabildim mi?
Aha.
Ama ben buradan Alara'ya giderken tam arkadan biri bıçak dayayacakken ayağını çelme takıp düşürmem bıçaktan kurtardığı için iyi sayılabilir. Ama bu çok böyle uçuk örnekler bunlar.
Hı hı.
Ya genel anlamda iyi ve kötü az çok bellidir diye tahmin ediyorum.
Su, o söylediğiniz zaten şey gibi hani suçun her koşulda kötü olması gibi bir şey ya da ne bileyim birine hediye almanın da her koşulda iyi ol ama işte değil mesela her koşulda iyi olamaz birine hediye almak.
Evet, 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 evet. Evet. Şimdi mesela bununla ilgili çok güzel bir örnek söyleyeyim mi sana? Şimdi aklıma geldi bu da. Hani bir tane genç bir çocuk arkadaş vardı. Parkta bir kadına e, evet, evet, evet.
Kadir Şeker
Şimdi çocuk sence iyilik mi yaptı? Yoksa normal yapılması gerekeni mi yaptı?
bence normal yapılması gerekeni yaptı.
Bence iyilik yaptı. Normal yapılması gereken şu anlamda şu demiyorum. Ya gözünü kapatıp kaçacaktı değil.
Hı hı.
Ama o olaya o kadar girmesinin bir anlamı var mıydı? Niye? Ee, karşıdaki kötü olduğu için ona iyilik yaparak onu kurtarmaya çalıştı. Normalde yapılması gereken şey şuydu. Orada kavga olmaması gerekiyordu.
Tabii en başta öyle.
O zaman Kadir oradan geçecekti ve başına hiçbir bela gelmeyecekti. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Evet ama
Normali bu. Biz kötülük olduğu için iyilik olarak algılıyoruz.
İşte onu da belki bir noktada toplum bize zorunda bırakıyor bu dediğiniz şey. Mesela orada dediğiniz gibi geçip gitseydi başına kötü hiçbir şey gelmeyecekti. Ama mesela şu an toplumda bu olaydan sonra kimse bunu yapamıyor.
Ya şöyle düşünelim. Yapamıyor ama şöyle düşünelim. Ee, o oradan geçerken o kadın ölseydi biz Kadir'in ismini duyacak mıydık hiç? Hiçbir zaman duymayacaktık.
Duymayacak.
O yüzden bu adam aa kötülük yaptı demeyecektik. Normal olan oydu. Adam iyilik yaptı ve başına neler geldi. Öyle değerlendirmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Normal olan süreç orada bir e, karı koca ya da erkek kız arkadaşın kavga etmemesi gerektiği, e, kavga ettiği zaman dışarıdan birinin buna müdahale etmemesi gerektiği, ama etmeseydi de kızın başına kötü şeyler gelebileceği için orada Bu muhtemelen sezgileriyle oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kendini öne attı ve başına bu olaylar geldi. Tekrar dile getirmeyelim ama sonuç şu, e, kötülük olmadan iyilik olmuyor. Bence doğru bir laf. Çok doğru.
Olmuyor. Hatta sözün, bir dakika, söz çok başka bir yere çekmişiz gibi hissettim bir anda da.
Evet.
Kötülük olmadan iyi kavram olmaz, öyleyse birini kötü yapan nedir? Bir de bunu soruyorum size. Birini kötü yapan nedir?
Birini kötü yapan
Yani bu çok çok genel ve çok farklı bir bakış açısı yani.
çok farklı. Ya birini kötü yapan bence şu, ya yine aynı şeye geleceğim başına. Vicdansızlık, yani kalbinin sesini dinlememesi. Bence kötü yapan şey bu.
Ya kalbi de kötüyse?
Zaten o zaman kalbinin sesini dinleyemiyor demektir zaten. Kalbi kötü olan bir insanın bundan. Bence beyinle alakalı değil.
Kötülük mü?
Beyin, çünkü beyin matematik çalışır bence, mantık çalışır. Mesela aynı Kadir örneğini verelim. Mantık ne der? Beyin. Aslında id ve ego ile beraber vicdan çatışır. Bunu psikiyatristler açıklar.
Hı hı.
Şimdi psikiyatrist gibi akıl vermeyeyim ama. Şimdi beyin ne der? Beyin matematik çalışır. Burada bir kızla bir erkek kavga ediyor. Ben buna müdahale edersem başıma bir şey gelebilir der. Önlem alır. Önlem alır.
Gitme der ya içi.
Gitme der. Ama bu kızın başına kötü bir şey gelsin diye değil. Matematik böyle işliyor. Gitme, karışma. Hepimizin başına gelir. Ben sana trafikte devamlı diyorum Orkun.
Evet.
Öndeki bir şeyi önümüze kırdığı zaman, bir şey yaptığı zaman sen sinirleniyorsun. Dur diyorum, sakin. Sakin, gerek yok. Dünyada, özellikle ülkemizde e, beklentisi olmayan bir milyon tane insan var. Tamam mı? Hiçbir beklentisi yok adamın hayattan.
Evet.
O yüzden her türlü şeyi yakıp yıkabilir ailesini. E bu da senin gelip Orkun'un başını bulabilir. O yüzden sakin diyorum. Beyin bunu der. Sakin, sakin. Ama kalp bunu demez.
O vicdan işte.
Kalp birisi, birisi annenize küfrettiğinde beyin der ki oğlum küfretse ne olacak? Hiçbir önemi yok. Ama kalp der ki oğlum yeter artık yani.
Doğru.
Ben kalkayım ve tepkimi veririm ve tekme tokat girersin. Anlatabildim mi? Aynı şey geçerli. Kalbinin sesini dinlemeyen insanlardan oluyor bence. Bir kötülük.
Hı hı.
Yani e, şimdi şöyle söyleyelim mesela e, bu dönemde, şu korona döneminde e, dünyanın en zenginleri mal varlıklarına bir o kadar daha kattılar. Şimdi azıcık kalplerinin sesini dinlese, dünyada bu kadar açlığın, bu kadar sıkıntının üzerine bir de hastalığın eklendiği bir dönemde ben bu seferlik kazanmayayım da zaten çok zenginim. Bu seferlik bu kadar paranın peşinde koşmayayım deyip de bunun bir miktarını ya da kazanıp Robin Hood'culuk yapıp vicdanlarının sesini dinleyip aç olan ülkelere gönderse çok farklı bir dünyada olabilirdik şu anda.
Olabilirdik, evet.
Tamam? Ama hayır, onu dinlemiyorlar. Hep mantıklarının sesini dinliyorlar. Daha fazla. Çünkü sistem hep buna çalışır. Daha mantıklı, daha fazla buna. Ama vicdan, e, vicdan öyle değildir. Vicdan yanınızda bir çocuk ağlıyorsa onu sevmeyi gerektirir. Vicdan e, ne bileyim hani bir kedi açsa onu doyurmayı gerektirir.
Evet.
Yaralıysa onu doyurmayı gerektirir. Anlatabildim mi? Yani hani ben vicdanla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani kalbinin şunu demesi lazım.
Dur be, burada dur, müdahale edelim. Yani hani bunu diyemediği yerde de kötülük doğar diye düşünüyorum.
O zaman şey gibi, aklını daha çok dinleyen kötü, kalbini daha çok dinleyen iyi.
Bence öyle. Bence bence öyle. Yani çünkü aklını aklını dinleyen de bu sefer hani hep kötülüğe mi çalışıyor akıl? Hayır.
Hayır.
Akıl akıl sistemin mantığa çalışıyor.
Mantığa çalışıyor.
Mantığa çalışıyor.
Realistik yani, hiç o duyguyu katmadığı için şu duvar beyaz ya, bu kadar.
Evet. Evet. Evet, evet.
Hani içinde o duvarın ne yaşadığı, ne yaptığı, nasıl beyaz olduğu.
Duygu yoktur işte. Mantıkta duygu yoktur. Olamaz da zaten.
Evet.
Mesela ben hastalıklarla ilgileniyorum. Her gün e, ciddi miktarda hasta bakıyorum. Bu hastalara bakarken bazısı geliyor, bakıyorum hiçbir tedaviye ihtiyacı yok. Yani gerçekten ufak bir problemi var ve bunu ne ameliyat ne ameliyatsız tedavi, çoğu zaman ilaca bile gerek yok. Bir miktar ufak önlemlerle giderebiliriz.
Hı hı.
Burada bir sorun yok. Mantık bu arada işliyor. Peki mantıklı olan ne? Burası bir özel işletme. Mantıklı olan o hastayı bir şekilde bir işleme ikna etmeye çalışma ve bundan para kazanmaya çalışma. Çünkü burası para için kurulmuş bir yer.
Doğru.
Hani kalkıp size sağlık dağıtıyorum falan diye söyleyemem. Çünkü burası sağlık hizmeti verip karşılığında para alan bir yer. Özel sektördeyiz. Ama e, orada şu devreye girer. Para kazanmak için yanlış ya da gereksiz işlem yapayım mı? Yoksa vicdanlı olarak bu hastanın hiçbir şeye ihtiyacı yok mu? İkisinde de hastaya kötülük yapmıyorum aslında. Farkında mısın?
Aslında evet, evet. Ama mesela topluma göre bu kötü. Yani söylediğiniz diğer şeyi yapmak kötü.
Evet. Ama kötü. Bu kötü. Bence de kötü. Çünkü ben vicdanlı bir insanım. Anlatabildim mi? Hastanın bir şeye ihtiyacı yoksa derim ki senin durumun gayet iyi. Dün yine bir hastamız geldi. Bir hamile anne. altı aylık bir hamileliği var. beş buçuk aylık falan. E, ufak bir problem olmuş. Bana dedi ki böyle böyle hocam önlem alalım. Dedim ki önlem alınacak zaman doğru zaman değil. Çünkü sen hamilesin. Karnında bir canlı var ve bu canlıya yapacağımız her şeyde ufacık da olsa bir zarar verebiliriz. O yüzden şikayetlerin arttığında ben yine buradayım. O yüzden şunu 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 uygula. Tedaviyi söyleyemeyeceğimiz için söylüyorum. Yoksa tedaviyi sakladığımdan değil.
Hı hı.
Özel bir tedavisi falan yok. <laughs> Ee, şunu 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 uygula. Bununla beraber yüzde doksan toparlarsın. Toparlayamazsan buradayım. O hasta eşiyle gelen, işte e, eşinin gözlerinin içine bakan, birbirini çok seven bir çift. E, ben orada eşine dönüp desem ki çok acil müdahale ihtiyacı var ve bunun için şu kadar bir para lazım.
Hı hı.
Emin olun hiç umurunda olmaz, bulur gelir onu. Anlatabildim mi? Ama işte burada e, benim mesleğimde kötülük bu oluyor.
Evet.
Yani hastaya bıçakla zorla zarar verme olmuyor. Benim mesleğimde bu olmaz zaten.
Evet.
Ama benim mesleğimde de kötülük bu oluyor. Birisinde vicdanlı olarak diyorsun ki e, senin herhangi bir işleme ihtiyacın yok, beklemeye geçelim.
Hı hı.
Diğerinde diyorsun ki Zaten işlem olmaya gelmiş, bu işleme hazır ve bu parayı ödemeye hazır. Biz bunu para olarak değerlendirelim ve işlemimize devam edelim. Bu mantık. Bence mantık burada doğru değil işte. Vicdanlı olması lazım. Ya buradan her şeye söylüyorum, her doktorun vicdanlı olması lazım.
Evet, o kesinlikle zaten de ki aslında bu da size kötü de yapmaz yani.
Tabii.
İşte tamamen nereden baktığımızla da alakası var. Bize göre kötü.
Vicdanlı olmak mı?
Hayır, tam tersi.
Diğeri, mantığını dinlemek kötü bir şey değil.
Mantığınızı dinlemek.
Diyorum ki hastaya atıyorum hemoroid tedavisi yerine safra kesesini alalım demiyorum zaten.
Evet işte.
Ama bu kötülüktür.
Tabii. O asıl kötülük odur mesela.
Evet, hasta sana bir şey için gelmiş ama burada senin vicdanınla mı şeyin önemli. Yani hani orada değerlendirme yapman gerekiyor. Ee, işte bu işlemi yapınca bu hastanın kârı ne? Yani para sonradan gelmesi lazım. Anlatabildim mi?
Ve diğer şeyler.
Ama mantık bunu söylemiyor. Mantık diyor ki para, sen burayı bu yüzden açtın. Para kazanmak için var burası. İnsanlar devlet hastanesine, üniversite hastanesine tedavi olurken sana niye geliyorlar? Çünkü seni beğendikleri ve yaptığın işleri doğru buldukları için.
Evet.
E o zaman bu işlemi sen yaparsan hasta yine memnun kalacak ve sen bu işten bir de para kazanmış olacaksın. Ama öyle olmuyor işte. Orada vicdanın devreye girmezse sıkıntı oluyor.
Ve daha genel düşünürsek aslında bu insanın içinde olan bir şey. Yani insan böyle bir varlık.
Bence çocukluktan ama çocukluktan gelen bir şey bu. Şimdi ben e, vicdan bence benim şahsi fikrim bu, sonradan öğrenilebilen bir şey değil. Tamam mı? Sonradan öğrenilebilen bir şey değil.
Evet, bence de öyle. İçten gelen bir şey.
Bu anne ve babanın ve içeriden gelen bir süreç. Yani sen şimdi çocuğuna, çok affedersin, meslek örneği verince bu sefer o meslek grubunu karşıma alıyormuş gibi oluyorum ama sen şimdi bir galericisin.
Yo, örnek.
Çok düzgün galericiler de var. Çok düzgün iş yapan, gerçekten pırıl pırıl iş yapan galericiler de var. Ama aksi taraftan bahsedelim. Pert araba topluyorsun. Arabanın airbagleri patlamış, onları onarıyorsun ama satacağın kişiye söyleme. Her tarafı topluyorsun. Çocuğuna da diyorsun ki işte oğlum insanlar böyle e, düdüklenir diyorsun kısacası.
Hmm, mesela.
Yani hani böyle yapılır bu iş diyorsun.
Evet.
Böyle çok daha fazla para kazanabilirsin diyorsun. Ve bunun ritüel, normal bir şey olduğunu öğretiyorsun. İnsanları kazıklamanın senin maddi gücünü arttırdığını, senin gücünü arttırdığını ve bunun karşılığında da seni kuvvetlendirdiğini anlatıyorsun.
Hı hı.
E bu çocukta vicdan diye bir şey olamaz. Yani ne olursa, bu çocuk sonradan doktor da olsa vicdan olamaz.
İnsanı
Sonradan mühendis de olsa vicdan olamaz. Sonradan bürokraside büyük bir bürokrat olsa da vicdan olamaz. Çünkü sen onu öğrettin.
doğru.
Ama sen dini yargıların vardır yoktur, bunlarla kıyaslamıyorum ama benim ailemde dini değerlendirme çok iyi olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
İnanan bir ailenin çocuğuyum. Ben de inanan bir kişiyim. Bizde şu vardı yani haram mı helal mi? İşte kötü mü iyi mi gibi bir şey bu aslında.
E, tabii aynı şey.
Haram mı helal mi? Yani yaptığın emek karşılığında aldığın para, her şeyi doğru söyleyerek yaptığın bir iş mi? Evet. Bir, babam çok korkardı mesela benim. Çok korkardı.
Şey, haram para yemekten falan değil mi işte?
Haramdan çok korkardı. Yani babam beş vakit namaz falan kılmazdı. Açık söylüyorum, hiç öyle bir derdim yok.
Hı hı.
Çünkü yalan söyleyerek iş yapmıyoruz dediğim gibi. Ee, babam beş vakit namaz kılmazdı. Babam İki haftada bir, bir iki duble rakı içerdi. Tamam mı? Ama çok korkardı haramdan. Eve sokmazdı. Ya bizim bildiğimiz kadarıyla sokmadı. Kendisi de hala söylüyor. Sokmadım, ağzınızdan haram lokma geçirmedim diyor. Benim de amacım kötü niyetli olarak bunu yapmamak.
Bu.
Ama şimdi babam şöyle bir adam olsaydı, ya oğlum boş ver ya. Yani her türlü şey mübahtırı öğretseydi bana. Anlatabildim mi? Ö
Belki de insanı kötü yapan ailesidir.
e onu söylüyorum işte.
Yani doğru.
Ben ben tamamen aile, tabii ki genetik faktörlerin rolü vardır.
Mutlaka. Çünkü küçücük yaşta çok kötü şeyler yapan da insanlar var ya.
Eminim vardır. E, yapan çocuklar da var. Ama özelinde ailenin yetiştirme tarzı. Çok korkardık. Biz haramdan çok korkardık. Onu çok iyi biliyorum.
E tabii sonuçta insan neyi öğrenirse kendi de onu yaşatıyor.
E tabii canım.
E çocuklarına da onu öğretiyor.
E tabii.
Ve belki bu yüzyıllar boyu böyle yayıla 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 aramızda bu kadar kötü insan ve bu kadar eşittir iyi insan üredi.
Evet.
Ve üremeye de devam edecek bu sonsuz döngü.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Dünyada iyiler kötülerden çok daha fazla.
Gerçekten buna inanıyor musunuz?
Yürekten inanıyorum.
Neden?
Yürekten inanıyorum.
<laughs>
Çok net. Yani bu dünya başka türlü var olamaz çünkü.
Ama bu kadar kötülük var. Yani nereden bakarsanız bakın her gün yüzlerce kötü şey oluyor.
Olsun.
Sanki gücü elinde tutanlar kötü.
Ya şu an için öyle. Şu an için öyle ki onda bile tartışırım. Şöyle tartışırım. Şimdi e, bu ülkede ülkemizin yönetiminden çok mutlu olmadığımızı biliyoruz. Hani bunu böyle saklamamız bir anlamı yok ama şimdi burada o suçlu, o suçlu, o suçlu, o suçlu diye suçlamak yerine şimdi şöyle düşünelim. Milli Eğitim Bakanlığı var. Tamam mı? Kocaman bir bakanlık. Bir bakanı var. Altında bakan yardımcıları, altında müsteşarları, altında da daire başkanları ve müdürleri var. Şimdi eğitim sistemimizin çok iyi olmadığını da biliyoruz. Yani hani dünyanın en iyi eğitim sistemine falan sahip değiliz.
Değil, doğru.
Ama eğer bu, bu piramitte en üstten en alta kadar doğrular, iyi, kötüler kadar ya da yanlış yapılanlar kadar doğru yapılanlar olmasa sistem çöker. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Doğru.
Yani sistemde hala dönüyorsa <clears throat> sağlık sistemi. Bakanımız var, bakan yardımcılarımız var, altında il sağlık müdürleri, daire başkanları, bir sürü bir kadro var. Şimdi bu kadar kadronun içerisinde doktor kaybediyoruz, sağlık sistemimiz genel anlamda kötüleşiyor. Doktor sayımız azalıyor. Ama bir bu kadar daha iyi insan var ki, işte orada Sincan'da acildeki hekim, ne bileyim Kars'ın bilmem ne köyünde aile hekimi. Ya bunlar sistemi döndürebiliyor hala. O yüzden bence iyiler kötülerden daha fazla.
Bu benim şahsi fikrim.
Bu, bu, bu beni düşündürdü.
Evet, yani bence daha fazla.
Yani şey gibi geliyor bana da, hani genel düşünüyorum tamamen. Bu kadar her şey iyi olsaydı işte bizi yönetenler de bu hayatın içinde yaşadıklarımızda ne hırsızlık olurdu, ne tecavüz olurdu, ne bu kadar çok insan insanı öldürürdü. E, tabii bunların hepsi şahsi şeyler. Adam kalkıyor, sen benim namusuma leke sürdün, ben seni öldürüyorum diyor. Belki bu da sizin dediğiniz gibi çok in- insanın şahıstan gelen bir şeydir.
Şahıstan gelen. Yani münferit olaylardan bahsetmiyorum.
Ama
Münferit olay şimdi adam gidiyor karısını kızını öldürüyor, bir şey yapıyor. Yani onları çok da dile getirmek istemiyorum.
aha,
Ama bunlar münferit olaylar. Yani bir kişinin kendi başına karar verip de yapabileceği şeyler.
yaptığı şey. Evet, evet.
Bunlar her zaman olur. Ya Amerika'da da olmuyor mu? Okul basıyor manyağın biri, bütün okulu tarıyor.
E tabii.
Şimdi bunlar münferit olaylar.
Tarıyor.
Bunlar tek ama toplu hareketler, toplu kötülükler olmazdı. İşte e, yani hani nasıl söyleyeyim, bir meslek örgütüne karşı e, toplu hareketle bir hayır denmez ya da meslek örgütü. Mesela burada hani şunu da söyleyeyim. Mesela ben Türk Tabipler Birliği'ne üyeyim ve Türk Tabipler Birliği'ni doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Kendi birliğimi doğru bulmuyorum. Türk Tabipler Birliği Başkanı'nı da kesinlikle desteklemiyorum. Ya çünkü biz Türk Tabipler Birliği siyasi bir kuruluş değil. Türk Tabipler Birliği Partisi yok. Tamam mı?
Evet.
Ve biz Türk Tabipler Birliği olarak bizim tabiplerimizin haklarını ve özgürlüklerini sağlamaya çalışacak. Bununla ilgili bürokrasiyle arasını sıkı tutup, sıkı tutma derken samimi tutmaktan bahsetmiyorum.
Hı hı.
İletişim yollarını açıp bizim haklarımızı savunması gereken bir örgüt olması ve başkan olması gerekirken çok farklı yerde çok farklı işler yapan bir başkana dönüştü. Anlatabildim mi? Yani o şey at gözlüğümüz olmadığı için objektif değerlendirebiliyoruz. Şimdi bu işlerle ilgili bunları yapan bir insana ben e, iyi diyemem mesela. Kötü iyi dediğimiz için söylüyorum.
Hı hı.
Diyemem. E, ama Türk Tabipler Birliği'nin içerisinde o kadar düzgün insanlar da var ki hala kurum işliyor.
Anladım. Çok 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 güzel aslında. Doğru söylüyorsunuz.
Anlatabildim mi?
Kötüler dünyayı yok etmek için <laughs> yeterli değiller. İyiler de onu yürütmek için yeterli aslında.
Süpersin. Asıl sistem bu işte.
Bütün o çark da böyle dönüyor.
Evet, evet. Yin yang gibi.
Birbirinin içinde, kötünün içinde iyi, iyinin içinde kötü.
Ee, evet, birbirinin içerisinde ama bu sistem dönüyor. Birisi zaten ağır basmaya çalışsa, birisi ağır basmaya çalışsa diğeri frenliyor. Diğeri ağır basmaya çalışsa diğeri frenliyor. Bu çark dönüyor. Bu bir şekilde dönüyor. Anlatabildim mi?
Evet, o zaman hayatımız boyunca
Ha bunu iyilik anlamında çok güzel döndüren ülkeler var. Finlandiya eğitim anlamında dünyanın en iyisi. Niye? İyiler daha fazla.
evet.
E biz de orta. Biz de, e, biz de orta.
Orta.
E, eşit gidiyor.
<laughs> Orta.
Bir o ileri gidiyor, bu o, o ileri gidiyor.
Evet.
E, sağlık sistemimizde de aynı şekilde. Çoğu bürokraside de aynı şekilde.
Evet.
Yani işte ülke batmıyor. Ülke batmamasının sebebi, yani ülkenin batmamasının sebebi eğer e, ekonomik programların yanlışına göre, ben ekonomist değilim, ekonomistlerden dinlediğim için söylüyorum.
Hı hı.
Bunların kötü yaptığı şeylerse bu ülkenin batması lazım. Hala nasıl ayakta?
E tabii.
Çünkü sanayici hala bu şartlarda üretip yurt dışına ihraç etmeye çalışıyor. Hala çatır çatır, tamam mı?
Aynen öyle.
Orada e, o zaman iyi de bir grup var. Anlatabildim mi?
Ve onu çoğaltmak da aslında bizim elimizde.
İşte bu, bu tarafa destek vermek lazım. Bu taraf deyince sağ olmasın, bu sol sağ fark etmez.
<laughs> İyi olalım.
Doğru yoldan ayrılmamak lazım.
Evet.
Bu da ayrıca bir siyasi şey oldu.
<laughs> Hocam.
Amcam derdi benim. Allah doğru yoldan ayırmasın. Doğru yoldan milletvekiliydi amcam.
<laughs>
Allah doğru yoldan ayırmasın bizi derdi. Ee, doğru yoldan ayırmasın.
Evet, iyi olalım, iyiliği dağıtalım.
Evet.
Hep diyoruz ya güzel enerjileri dağıtalım, iyiliği dağıtalım ki hayatta bir şeyler değişsin hocam.
Evet, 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 evet. Evet, kesinlikle.